Ankara'da Maliye Bakanlığı'nda Sayın Mehmet Şimşek'in makamındayız. Efendim, ikinci kez bu güzel odada, bu güzel portrelerin önünde sizin tarafınızdan ağırlanıyoruz. Öncelikle ayağınızın tozuyla Batman'dan geldiniz. İzleyicilerimiz muhakkak ki vergiler, kamu alacaklarının yeniden yapılandırılması birçok soruya cevap vermenizi bekliyorlar ama ben nacizane bu Güney Anadolu projesine 1980'lerden beri meraklı bir insan olmam vesilesiyle Batman'dan ayağınızın tozuyla hangi tespitlerle geldiniz? Bir ölçüde onunla başlamak istiyorum. Çünkü Güney Anadolu projesi önemli bir proje.
Siz de hoş geldiniz. İstanbul'dan gelmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Tabii aslında Batman ve Güneydoğu'nun ekranlara yansıyan bir resmi var. Ve o resim üzerine bir algı var. Ama bir de tabii bir gerçeklik var. Doğrusu ben orada umut görüyorum. Yani hakikaten Batman gibi yerler yavaş yavaş umut fışkırmaya başlıyor. Yatırımlarda çok ciddi bir artış var. Ama bunun da tabii ki tesadüf olmadığını da ortaya koymak lazım. Tabii Güneydoğu Anadolu projesi çok önemli bir proje. Ama o projenin de ötesinde çok ciddi şu anda bir heyecan var. Pozitif bir enerji var. Bütün bu zaman zaman gerginliklere, görüntülere rağmen. Müsaade ederseniz birkaç izlenimimi paylaşmak istiyorum.
Memnuniyetle.
Şimdi Batman son bir yıldır ciddi bir şekilde tekstil yatırımlarını çekmeye başlamış. Ama niye? Hatırlarsanız biz bir ara tekstil üreticilerine isterlerse dördüncü bölgeye taşınmaları halinde teşvik vereceğimizi söylemiştik. Zaten Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Karadeniz'in bazı bölgelerine biz çok ciddi zaten teşvik veriyoruz. Bir de taşınma teşviği getirmiştik. O çerçevede bazı firmalar bu geçtiğimiz bir yıl, 1,5 yıl içerisinde bizden taleplerde bulundular. Dediler ki yer var mı? Peki oraya gelirsek nitelikli eleman var mı? Bakın bunlar çok önemli konular. Ben hemen bir baktım. Batman'da tekel binaları vardı. Normalde ülkenin genelinde tekel özelleştirme kapsamında olduğu için satış öncelikli bir bakış açısı var. Ama dedik ki böyle bir talep olursa, o tekel binalarında tekrar iş aş üretilecekse memnuniyetle dedik. Ve valiliğimizle çok iyi koordineli bir çalışma yaptık. Ve şu anda Batman'da 2000 tane tekstil fabrikalarında çalışan kardeşimiz var. 2000 kişi.
Ciddi bir istihdam.
Bu Batman gibi yörelerde ailelerin biraz büyük olduğunu da varsayarsanız çok makul bir rakam söylüyorum. Ben 8 kardeşim var. Annem babam 11 kişiyiz. Yani orada aileler büyük. Gerçi şimdi biraz küçülmeye başladı. Şimdi düşünün, ortalama 5 kişi deseniz sadece şu tekel fabrikalarında çalışanlar sayesinde 10 bin kişiye iş aş imkanı sağlanmış. Yani 10 bin Batmanlı kardeşimizin evine ekmek gidiyor şu anda. Bu önemli bir konu. Şimdi GAP boyutuyla basit bir örnek vermek istiyorum. Batman'da Sol Sahil Sulama Projesi diye bir proje var. Detaylara boğmak istemiyorum. Yani yaklaşık 19 bin hektar, biliyorsunuz bir hektar 10 bin dekara denk geliyor.
Evet.
Yani çok büyük bir alandan bahsediyorsunuz. Şimdi 19 bin hektarlık bir alan sulanacak. En minimum düzeyde yapılan çalışmalarda en az 6 bin kişiye iş imkanı. Bu da 30 bin vatandaşımızın evine ekmek demek. Bakın çok basit iki rakamda. Peki nasıl oluyor da birdenbire böyle bir heyecan var? Birincisi, inanın son 8-9 yıl içerisinde hükümetimiz oraya altyapıda yatırımları yapıyor. Yani en basitiyle köy yollarından, yani asfaltlama oranına bakarsanız, duble yollara bakarsanız, Cumhuriyet tarihinde 80 yılda, bizden önceki 80 yılda yapılanın 4 katını, 5 katını biz altyapıya yatırmışız. Mesela çok basit bir örnek. Geçen gün Ulaştırma Bakanımızı misafir ettik orada. O geldi, o şantiyeleri inceledi. Mesela AK Parti iktidara gelmeden 5 yıl önceki sürece bakıyorsunuz. Altyapı için harcanan miktarın bugün 5 katını bir yılda harcıyoruz. Bakın yani hani size basit bir örnek vermek açısından. Dolayısıyla biz altyapıya yatırım yaptık. Şimdi orada üniversite yoktu. Orada şu anda bir üniversitemiz var. 3000'in üzerinde öğrencimiz var ve nitelikli eleman yetişiyor. Şimdi İşkur vasıtasıyla biz mesleği olmayan sıradan lise mezunu kardeşlerimize de şu anda meslek eğitimi veriyoruz. Yani onlara hemen bir altın bilezik niteliğinde hakikaten bir hediye veriyoruz. Nasıl? Alıyoruz onları 6 ay bir kursa tabi tutuyoruz. İşi iş başında öğreniyorlar. Sonra da işverene diyoruz ki şu kardeşimizi istihdam et, çalıştır onu. 4,5 yıl boyunca sizden işveren sigorta primini istemiyoruz. Şimdi bunun sayesinde organize sanayi bölgesi var Batman'da bir tane. Uzun yıllardır var. Boşmuş. Şimdi anda tamamen doldu. 40'ın üzerinde irili ufaklı fabrika var. 40'ın üzerinde. Şu anda 45 tane iş yani girişimci bizden fabrika yeri istiyor. 45 tane girişimci. Şimdi o nedenle şu anda ikinci organize sanayi bölgesinde çalışıyoruz. Birinci organize sanayi bölgesinin alanını genişletiyoruz. Ben gideceğim Merter'e. Sunum yapacağım. Niye bizim iş adamlarımız Mısır yerine İstanbul'da niye?
İstanbul ve Ankara'ya çıkarma yapacağım diyorsunuz bu konuda.
Çünkü Memleketin huzura ihtiyacı var. Eğer huzur olursa, ki biz bu kardeşlik projesi çerçevesinde bu huzuru sağlamaya çalışıyoruz. O da ondan sonra memleketin iş aşa ihtiyacı var. Bakın, yani benim edindiğim, hani tespitlerimi sordunuz. Ben sahadayım. Köylere de gittim. Bütün ilçelere gittim. Şehir merkezinde yoğun bir çalışma içerisindeyim. Yani saç tıraşı <laughs> olacak kadar vakit bile bulamadım. Yani basit bir şey ama koşturuyoruz. Şimdi böyle bir ortamda benim iki gözlemim var. Bir tanesi, biz bu şehirlerimizin altyapısını geliştiriyoruz. İnsana yatırım yapıyoruz, eğitime. Teşvik vermişiz. Şimdi huzuru sağlayabilirsek, güveni sağlayabilirsek oraya ciddi yatırım gelir. Niye? Çünkü bir kere GAP projesi başlı başına çok yani apayrı bir vizyon katıyor. Ve sadece Batman için, bölge şehirleri için değil, Orta Doğu'nun tamamı için çok kritik. Çünkü Orta Doğu'nun en önemli sorunu gıda güvenliğidir. O nedenle buralara çok boyutlu, sadece tekstilde değil, sadece gıdada değil, birçok alanda yatırım gelebilir.
Gıda riskinden bahsettiğiniz konu nedir? Yani orada ürünlerin doğru sevkiyatı, güvenli bir şekilde sevkiyatı anlamında mı söylüyorsunuz?
Yok yok, ben Orta Doğu ülkelerine baktığımız zaman, mesela Körfez ülkeleri, oralarda gıda güvenliği, orada tabii,
Ha, potansiyel anlamından, yakın gelecekte Türkiye'nin bölgeyi doyuran ülke olması anlamında.
o anlamda tabii gıda güvenliği derken bu ülkelerde yeterince tarımsal üretim imkanı yok. Şimdi Türkiye tarımı şu anda dünyada en büyük, 7. büyük tarım. Yani Türkiye 7. dünyanın 7. büyük tarım ekonomisi haline geldi.
Peki OECD mesela geçen cuma burada rapor açıklanıyor Ankara'da. Diyor ki madem ki artık 7. ülkesiniz, şu teşvikleri tarımdan kaldırın. Türkiye tarımdan teşvikleri kaldırmaya hazır mı? Yani OECD niye böyle bir şey söylüyor?
Kesinlikle yanlış bir tavsiye ve biz dinlemeyeceğiz. Çünkü bugün Avrupa Birliği bile, bugün Amerika Birleşik Devletleri bile, ki onlar çok çok daha ileri düzeyde, onlar bile teşvik veriyor. Biz çiftçimize, biz tarım sektörüne ciddi miktarda teşvik vermeye devam edeceğiz. Bakın 2002'den bu yana tarım sektörüne doğrudan yaptığımız destekler, doğrudan en az 3 kat artmıştır. Yani enflasyon 1 kat artmış ama tarım destekleri 3 kat artmıştır. Artmaya da devam edecektir. Ama müsaade ederseniz şu Batman'ı bitireyim.
Memnuniyetle.
Yani dikkat ederseniz hakikaten ben heyecan var derken yani bunu siyaseten de söylemiyorum. Gerçekten de insanımız orada huzura ve iş aşa ihtiyacı var. Huzuru sağlamak için bizim hükümetimiz döneminde çok önemli adımlar attık. Biz hiçbir zaman özgürlükle ekmek arasında bir tercih yapılmasını istemiyoruz. Yani olağanüstü hali biz Türkiye'nin 1/3'ünden biz kaldırdık. Yani iktidara gelir gelmez olağanüstü hali kaldırdık.
Sıkı yönetim dönemlerinden kalma devlet güvenlik mahkemelerini biz kaldırdık. Kürtçe üzerindeki yasakları biz kaldırdık. Bugün Mardin Üniversitesi'nde isterseniz Kürtçe yüksek lisans yapabilirsiniz. Bugün istediğiniz şekilde özel Kürtçe kursları açabilirsiniz. Devletin, özel sektörün televizyon kanalları, radyo kanalları Kürtçe yayın yapıyor. İsterseniz Kürtçe kitap, Kürtçe gazete, dergi alabilirsiniz. Bir siyasetçi olarak ben hatırlarsanız bundan bir iki hafta önce Türk Hava Yolları'nın ilk uçuşu için Erbil'e gitmiştim.
Doğru.
Ve orada konuşmamın bir kısmını Kürtçe yaptım ve dedim ki biz Türkler, Kürtler, biz kardeşiz. 1000 yıldır beraber yaşıyoruz. Aynı coğrafyayı, aynı kültürü paylaşıyoruz. Aynı kıbleye dönüyoruz. Şimdi bu kadar güçlü bağlarımız varken, bu kadar kardeşlik bağlarımız varken hiç kimse bizim aramıza giremez. Yeter ki biz bu kardeşliği takdir edelim. Onun için bizim yaklaşımımız çok farklı. Yani Türkiye demokrasinin standartlarını, temel hak ve özgürlükleri çok ciddi bir şekilde artırmış. Yani biz kültürel farklılıkları biz zenginlik kaynağı olarak görüyoruz. Eskiden tehdit kaynağı olarak görülmüş. Ama Türkiye'nin felsefesi değişti. Bir de devleti değiştirmişiz. Bakın Güneydoğu'da en büyük değişim yine tespitlerimden bir tanesi. Eskiden devlet milletin efendisiydi. Bu inanın en düşük bürokrattan en yüksek düzeydeki siyasetçiye kadar gidiyordu. Şimdi öyle değil. Biz şuna inanıyoruz. Yani insanı yaşatmalıyız ki devlet yaşasın. Dolayısıyla biz bu anlamda hizmetkarız. Ve ben vatandaşa diyorum, bakın ben Maliye Bakanıyım. Şu Batman'ın Gercüş ilçesinin dağlık bir köyünde doğdum. Annem babam okuma yazma bilmiyordu. Yani sıradan bir çiftçi aile. Halkın çocuğu o anlamda. Anadolu'nun bir çocuğu. Şimdi ben çıkmışım. Eğitimde fırsatı yakalamışım bir şekilde. Ve belki o tesadüftü o dönemlerde. Çıkmışım. Türkiye'nin Maliye Bakanlığı'nı yapıyorum. Herkes birinci sınıf vatandaştır. Herkese daha çok demokrasi, herkese daha çok özgürlük. Bakın bu çok önemli. Yani hakikaten. Çünkü
Peki buna rağmen terör sizce neden besleniyor? Yani zaman zaman bölgede terör olaylarının arttığına şahit oluyoruz. Son 40 seneden beri Türkiye bir türlü bu konuyu aşamıyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani neden bu temel gerçeklere rağmen Türkiye bu konuyu aşamıyor? Sizin bölgedeki tespitiniz nedir?
Benim şahsi görüşüm şu. Tabii ki maalesef dünyada da böyledir. Yani bugün diğer bütün terör örgütlerini de incelediğiniz zaman aynı sonuçlara varıyorsunuz. Yani samimi bir şekilde arzulanan hak ve özgürlük değildir. Eğer problem vatandaşın hakkı,